Selamlar sevgili İsmail Bey. Samsun'dan selamlar. Bakın e, sizin onayınızı beklemeden size iki tane kamkuat seçtim burada. Ancak şikayetim var. Onu söyleyeyim. Benden alıp hani fidan alıp kurutanlara biraz üzülüyorum. Yani fidanlara üzülüyorum. Vatandaşın yaptığı masrafa da üzülüyorum ama ön planda fidanlara tutuyorum. Bu kamkuat fidanları dayanıklıdır. Kamkuat fidanları öyle e, soğuğa dayanır. Ancak dar yerleri, dar mekanları sev sevmezler. Bunlarda bir ziftlenme olayı olur, yapışkanlık olayı olur. E, dar yerleri, köşeleri sevmezler. Fazla suyu sevmezler. E, oksijen, hava alacaklar. Soğuğa dayanıklıdırlar. Narenciye cinsinden diyebilirim. En çok soğuğa dayanan kamkuat fidanlarıdır. Bu kamkuatları sizin için seçtim. Bakın. Şöyle göstereyim. Burada kış kar durumunu size göstermiştim bakın. Videolarımda yine paylaşmıştım bakın. Bahçemde kamkuat fidanı var. Bu eksi, işte eksi buralarda bazen çok oluyor ama bu sene don olmadı. Bu sene don olmadı. Yani bayağı bir soğuk yaşadılar. Kar altında kaldılar bunları. E, manzarayı gördünüz siz de. Çok dostlarımız gördü. Şimdi burada bunları sizin için seçtim. Bakın. En güzelleridir. Daha önceleri daha önceleri böyle yani yanıma gelen, evime, bahçeme misafir olarak uğrayanlara hediye veriyordum. Hediyem olurdu. Sonra bir baktım ki adam benden hediye almış. Nasıl olsa ona bir masrafı yok. Gidip onu yaylanın çimeninde bir yere koymuş, etmiş. Orada kurumuş, geliyor. Ha bana bir daha ver, onu ben kuruttum falan. Olunca <laughs> biz bunları biraz baktık ki bu olmayacak böyle. Biraz acısını duysun yani kurutmasın diye biraz ücretlendirdik. Daha ücretlendirdik derken işte şimdi tamamen bunlar beş altı yedi yıllık böyle tamamen şey yaptık. Artık paralı usulde zaten bundan döndük. Aslında bizim geçim kaynağımız bu değil. Biz hobiciyiz. Böyle yetiştirip sevenlere, arkadaşlara gönderiyoruz. Kamkuat kabuğuyla yenen bir meyvedir. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Bakın bunları da Bursa'ya gönderiyoruz. Bunlar da şey, E, yedi veren Rus limonu bunlarda. Bunları da Bursa'ya göndereceğiz inşallah. Bugün kargolarımızı hazırlıyoruz. Ankara'ya da iki üç tane incir gönderecektik. Daha adres alamadık, haber alamadık. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kurutmamaya, bakmaya, evlat gibi yaşatmaya çalışalım. Bir kenara atmayalım lütfen. Hürmetler, saygılar ve sevgiler. Allah'a emanet olun.